Hemen üst sizin bir arka sokakmış yavrum bu kilise. Uzak değil mi? Sen bana söylemiştin. Ben tam anlayamamışım. Kaç yıllık bu bina?
7 yıllık bir.
Bir kaç?
7.
Yedi ha, yeni. Güzel. Daha önce var mıydı burada yoksa?
Yok, başka yerdeydi.
Hı.
Bu bina yapıldıktan sonra buraya taşındı.
Evet. Çizimler falan çok iyi. Bunlar kim? Buradan mı bunu yapan şey ressam?
Ressam yok, burada değil. Onlar Türkiye'de yapıldı.
Türkiye'de mi?
Evet.
Başarılı ama. Çok güzel.